Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Han. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo'nun hapishanesinden kaçıyoruz. Bunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Hemen kolay zor mu? Biz bir kolaya girelim. Daha sonra ikinci partında zora gireriz. Hemen Ronaldo. Abi senle ben çok güzel duruyoruz. Evet, hemen çıkalım. Zaten aynı ya. Barley'nin şeyi ama aa, Speed mi lan bu? Bay Anşon Speed. Bu ne? Bağış. Biz bağış yapar mıyız? Yapamayız, bakarız. <laughs> Hemen şöyle kırdım, açtım. Bakalım ne kadar iyiyiz. Ronaldo'nun hapishane. Aa, Mr. Beast. Mr. Beast. Aa, Spidey. Aa, Spidey'nin bir açıktı. Bu ne? Bilmiyorum. Atla diyor, bitir diyor falan filan. 23 bölüm varmış. Biz hepsini öldür. Bu ne? Joker. Bak şimdi bakın. Hop. Hop. <laughs> Hey. Öldüm mü ben? Ölmüşüm. Ya! Ölüyorum. Ölüyorum. 1 2 3 4 5. Yardım et. Ronaldo ile futbol maç. Abi vallahi şaka. Ay, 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 kaç. Topu vuruyorum. Ah, top içinden. Ah! Sü! Sana Ronaldo sü. See you. Aa, kankam da burada. Geliyorum kanka bro, bekle. Ajan Speed almış. Hayırsız evlat. Ağla lan 31. Şöyle kankam düştü galiba. Burada vardı. Aha, burada burada burada. Bro bro, buradayım bro bro. Bro man, shut the fuck up me on. Diolet. Evet la ben.
Bruh.
Ronaldinho. Bas la bas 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 bas. Bale bas bale bas. Mes. Angre angre ang. Aa, onun elinde çok var. Hop. Ağla lan. Bura beni unuttu galiba. Evet. Daha kaçıncı bölümdeyiz? Dördüncü bölümdeyiz biz.
Kalbimden sızlan bir parça ekmek. Atladım. Evet, neredeyim? Huggy Wuggy. It is laggy. Ever level I. Bunu alayım. Buradayım bro bro, hey. Balondorlara bak bro. What? Evet, hemen hop. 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 See you. Anam kaza oturumlarım. Burada dikkatli olmalıyız. Lan şerefsiz! Hayır ya oğlum ya. Takılı kalıyorum ben. Hop 1 2 3. Hayır ya. Olmuyor arkadaşlar. Bir dakika. Olur mu acaba? Deneyeceğim. Olmuyormuş. Bro beni bekle. Tamam bro atla. Tamam müthiş. Let's go. Let's go bro. Anam gazlık. Arkadaşlar gazı bilenler yorumlara yazsın. Bak şimdi ne ses çıkaracağım. Ha? Mr. Bombastic, Mr. Lava Lava.
No, God!
Olmuyor, ben burada bakta kaldım.
No! No!
<laughs> Bakta kaldım arkadaşlar. Ah! Oğlum! O olmuyor. Ah! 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 <laughs> Aga dedi sik. Asalak öldü. Ölmemiş. Aga bak ben burada baga kaldım. Arkadaşlar siz bu bölümü geçin. Ben bir uzun süre uğraşacağım galiba. Baksana. Aa! Bak diyor nasıl yapacağım göster diyor. Bak bakayım. Huh. Huh. Sondayım. Yok. Yok. E. İ.
Selamünaleyküm. Aa, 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 aa! Ha ben zaten buradaymışım. Salağım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bro buradayım bro. <laughs> Sağa bak dans ediyor. Arkadaşlar bu CSGO gelmesini isteyenler kanalıma like yapsın. Koş. Ronaldo abi. Ronaldo abi bak oraya bana. Aman ya. Abi ben sana sorayım abi. Aa! Ulan yeter lan ben Messi'ciyim. Messi Messi şaka yapalım ben tabii ki see you. Ben Ronaldo'cuyum. Anam. Yetişemedim lan. Pezevenk. Bakın arkadaşlar size bir özellik göstereceğim de şimdi nasıl açıyoruz? Bakın. Şöyle emote mote regum regum bu olması lazım. R G E A U. Bura bence beni unuttu. Sallardırım. Sanki bro beni unutmuş. Ben de onu unutmuşum. Allah Allah. Çıkayım. 9. bölümü geldik de bro. Ananı! Bunu lan. Bro yok. Aa geliyor. Çünkü dil çıkar bir şey. Yani ben öldürdüm. Çıkayım. Çık ya. Bura yukarıda bekliyor bence de. Bir dakika in yani. Heh. Bismillah.
Ya Ronaldo ile bir araba sürdüğümüz an vardı bunda şeyde. Oh, bana bir şeyler oldu. See you Sonic Boom. Bir dakika bakın arkadaşlar, bakın gölgeme bakın. Gölgemi görmüşsünüzdür belki, ben gördüm. Anam. Dur düştüm. Atayla düştüm ben. Gölgemi gördünüz mü? Bakın gölgeme bakın. Gölgeme bakın orada bak ucunda. Bakın. Orada şey var. Sanki üstünde kostüm varmış. Evet. Hadi. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. Paçao. Bak şu sonda düşüyormuşum. Oh. Geğirdim ama yuh. Bak lan. Ha, buraya atlayıp da buradan geliyorum. Buraya gelmedi ama. Buraya böyle %100 oyundan çıktı. Aa, 8'de o, ben 11'deyim. O da gelememiş. Biz şimdilik gidelim arkadaşlar, belki yetişir. Yeniden doğma. Ya bakın. Bu da nerede o? Bunu ne yapacağım? He, buldum bak. Buldum. Salak. Ya ben buradan nasıl çıkayım beyefendi? Aa, tutundum. Yes be. Kapibara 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 kapibara. Oğlum koş. Bakın şimdi, bakın tekniğime bak. Bombastik yapıyorum. Ağla lan. Pervane. Şu an o 8'de daha ben 9'dayım. 14'teyim yani. Hay may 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 maymun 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 maymun. Evet. Valverin kapat. Valvelerimi nereye kapatayım odayı? Dayı bak kapattım. Elhamdülillah. Bura gelmedi ama olsun. Dayı bak orta gitti. Ben şimdi buradan böyle. Çok yoruluyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika aşağı bakalım. Bir daha kapandı, ne oldu? Ha, bir kaldı. Birini de kapatmayan verem ya. O bir can yarım can götürüyorsa ya da bir buçuk can. Yeter yani, çeyrek can götür. Bismillahirrahmanirrahim şöyle. Atlayıp anam.
Düşmedim, düşmedim. Şimdi mi düştüm? Jetpack'in üstüne düşmüşüm. Şansımı seveyim. Nereden alayım? Bu arada arkadaşlar Burak'ın RP gibi videolarında gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Buradan mı alacağım? Buradan mı alacağım? Bismillah. Evet bunu. Bismillah. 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 8'de kalmış arkadaşımız kankam. Aa, en güzeli bu. Bakış. Sanırım bir yerim kırıldı. Kalça. Mesela arkadaşlar en sevdiğiniz takım ne onu söyleyin, ona göre şey, Fenerbahçeli misiniz? Ben mesela Fenerbahçeliyim arkadaşlar ben. Siz de hangi takım olduğunu söyleyin. Hep beraber güzel bir video çekelim. Bu arada Galatasaray'ı seviyorum. Galatasaray kraldır lan. Yine öldüm. Keşke özel bir güçlerim olsun. Bu sefer ben düştüm. Evet arkadaşlar, eğer Fenerbahçelisiniz kanala abone olun. Eğer Galatasaraylısınız kanala like atın. Beşiktaşlısınız yorum yapın. Trabzonluysanız ne yapın? Yorumlara yorum yapın siz de. Hatta bütün Beşiktaşlar, bütün Galatasaray, bütün Fenerbahçeler like atsın ya. Abone olsun kanala. Ne olacak? Hadi du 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 du. Selamünaleyküm. Gari TH. Oğlum Gari'min Ronaldo. Abi sen şeyi bozmuşsun yemin ediyorum. Niye yemek atıyorum? Ayıptır, günahtır yani, haram haram. Yavaşlatıyormuş bu. Dibim kaydı lan, neredesin? Aa patladı ya, ne güzel, ben ona 30 buçuk. Nerede kapı? Hadi bakalım bölüm 23 kaç kankamız kaçta? Daha 8'de kankamız. Aa, bir dakika, yarışırım bu. Yarış lütfen, yarış gelsin.
Oraya atlayacaktım. Bismillah. Arkadaşlar bu niye hatalı? Niye ayağımız oraya girmiyor? Evet, buramız yeniden bize katıldı. Hata çıktı galiba. Hadi sıyrıldım. Şöyle duracağım abi. Ne haber? Hadi sakin arkadaşlar. Çıktık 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 çıktık. Anam kasap kazanma enisi doğramadı Allah şükür. Ana. Kameraman. Kart mı ne arıyor bu? Yukarı çıkacağız. Final boss da bu ne? Orada kart arıyor, burada final boss diyor. Ne yapacağım ben? Al al. Unuttun mu bunu ne yapacağımızı? Final boss diyor. Get ready final boss. Allah Allah gelmedi. 95'i 20 22. bölümdeyiz biz. Aa, açılmıyor kapı. Oyunda bug'a girdik. Hayırlı olsun, bug'a girdim. Neyse çekeceğim. Geldik mi? Ya oğlum 22'ye geldim, %95'ini ne yapacağım? Kart ne lan? Kart ne yapacağım? Kartı nerede? Arkadaşlar sanırım oyun bitti. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan kartları da izlemeyi unutmayın. Ve bu ara arkadaşlar Türkiye kazanacak diyenler like atsın. Maçımızı Türkiye kazanacak diyenler like atsın lütfen. Çok güzeldi. Görüşürüz. Bay bay.